<laughs> Tamamdır. Tamamdır. Evet, merhabalar. Bugün X S S zafiyetlerimize devam ediyoruz. E, yedinci lab'imi çözeceğim. E, çırak lablerindeyiz. İnceliyorum. Lab'ime giriş yapıyorum. Evet. Biz buraya ilk girdiğimizde yapmamız gereken şey aslında şeye bakmak. Yani e, bize bu bilgi verilmeseydi ne yapacaktık bir X S S zafiyeti ararken? Büyüktür küçüktür işaretlerini ve çift tırnak, tek tırnak olarak yaptıktan sonra search diyorum, aratıyorum. Sonrasında buradan sayfa kaynağını görüntüle diyerek sayfa kaynağına gittiğimde şurada göründüğü üzere e, büyüktür küçüktür işaretlerimiz enkodlanmış. Evet. Buradan enkodlandığını gördüğümüzde düşünmemiz gereken şey aslında ne olabilir? Burada aynı şekilde value olarak enkodlanmış. Deneyeceğiz. Şöyle bir şey deneyelim. Yani bu şekilde olduğu için herhangi bir üç tane A yazdım. Tekrar arattım. Sayfa kaynağını inceliyorum. Buraya baktığımda bu girdiğimizi şurada input kısmında value'nun içerisine, yani bizim yazmış olduğumuz girdiği value'nun içerisinde yazdığını görüyoruz. Burada aslında düşünmemiz gereken, düşündüğümüz şey şu oluyor. Value'nun içerisine ve href'in içerisine alınan durumlarda herhangi bir bracket kullanmadan da, yani bir tag kullanmadan çalıştırabiliriz. Şu şekilde göstereyim. Şöyle yapıyorum. On mouse over dedim. Evet, burada çıkan daha öncesinde çözmüştük. On mouse over eşittir. Tırnağı kapattım. Alert bir. Bize alert fonksiyonu çağırmamız istenmişti. Bu yüzden alert bir yazıyorum. Ve search dediğimde evet, bir uyarımızı aldık. Aynı zamanda da e, lab'imizi çözdüğümüzü gösterdi.